Ben şu bugün sizlerle Among Us ve kafa topunu karışık çekeceğiz arkadaşlar. Gidiyorum. İlk önce kafa topuna gireyim. Allah yeter. 3. Şurada olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahakine yorumlara yazın. Kafa topunu çekeyim önce Among Us mu? Hangisi daha çok çıkarsa onu sayacağım. Evet, onu başlattım. Şimdi kuzenim falan biz oynuyoruz ama bu sefer oynayamayacağız. Ama büyük kale geldi. Böyle bir şey bincik ne istiyor? Hava paketi. Aa, genç bilemiyorum. Gelsin zaten bir boka yaramıyor. Oo, 2 tane elmas geldi. Çok iyi. İnanılmaz. Efsane ya. Bir elmas daha geldi. 140 tane oldu. Şu karakter. İlk defa bu karakter bana çıkıyor. Arkadaşlar benim eski hesabımda hiç böyle bir şey çıkmadı. Ama hadi girelim oyuna. Allah. Ama ben daha dün etkinleştirdim. Bir dakika şunu şöyle bir gözümde kalsın. Evet. Oha çok güçlü.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar.
Çok değişik.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Ve işte ilk gol. Süper güçlü öne geçip rakibinin saldırmasını bekleyecek. Harika kurtardı.
Yok.
Sürekli 90'ı görüyor. O nasıl bir şut?
Gel.
İyi vurursa gol olur. Aman Allah'ım, gol gol gol.
Gol gol gol.
Güzel şut. İşte bu kadar. Farkı kapatmak imkansız değil. Golü engelledi.
Biraz zor kardeş.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar değil. Gol gol top çekişme had safhada. Yerden gol arıyor. Her şeyi kurtarıyor. Hayır hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Kardeşim.
Müthiş karşıladı.
Yenilir mi?
Havadan vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Havadan vurdu. Kale direği kendi kalesine attı. 45 saniyeyi geride bıraktık. Kafasıyla vurdu.
Şansını kafayla denedi. Akıl dolu bir vuruş. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Güzel bir kafa vuruşu.
Şu anda kapanmaz oğlum, 9 gol atamaz.
Topu havada tuttu.
4 gol zor bir
Bir kafa ve gol. Maçın son 30 saniyesi.
Atamaz dedik ama atamaz.
Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Belli.
Oradan golü var. Top direğe çarptı. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Havadan vurdu.
Al hediyem olsun kardeş. Hadi şu da hediyem olsun, hadi kıyamadım.
Top ağlarla buluştu.
Hadi lan.
Ayağının içiyle vurdu.
Hadi bir hediye daha ver.
Gol, gol, gol.
<laughs>
Ceza sahasına doğru her şeyi kurtarıyor.
İstiyorsan hediyemi daha atayım mı?
Her şeyi.
Her şeyi kurtarıyor.
Maç bitmek üzere. İşte gol. İşte gol.
14 golle.
Top kalenin oldukça üstüne düştü. Gözler artık hakemde.
Gol!
Mükemmel bir gol.
15.
Yerden bir şut.
Bunlar kapamadım ama bir tane daha gol attı.
Maç sona erdi. Ezici
Of ya, şu reklamları hiç sevmiyorum.
bir farkla maç sona erdi.
10 golle başladık bu işe. Evet arkadaşlar, böyle sıra sıra oynayacağız. Şimdi giriyorum Among Us'a. Şimdi birden yapıyorum. 4, 8, 12. Tamam. Bunu bir kere oynayayım, sonra kafa topu da yetişirse onu da çekeceğim. Ve tam olacak. Girelim. Ve bir gir. Boşta. Ha. Ayı. Orada bir tane ayı gördüm. Siyah olan gitsin keşke. Kim ne diyorlar? Oğlum hello mu diyorlar da? Hi. Hadi kardeş basla basla. Oha lan. Hesaplaması çok iyi. Bakamayacağım oğlum. Yine kötülerin elinde kaldık ya. İki impostor da keser yer bizi artık. Başka görevleri yok ya onların da. Hop hop. Hop hop. Şunlar çok kolay ya. Doğru. Kesme kardeşimin. Ay. Arkadaşlar en ilgimi çeken şey yer şurası. Burada genellikle hep adam öldürüyorlar. Gözükmüyordu. Ah hata mı ya? Ne oldu? Sıkıştım mı ben burada? Şöyle oyun dondu. Tamam çıkıyorum.
Ecrin. Ben de Türk'üm. Of, turuncu olmam. Siyah oldu. Siyah. İnşallah siyah olmuşumdur. Of. Oğlum Glom ne peşimden geliyor lan eşek sıpası. Oğlum ne basıyorsunuz kitabı ya? Rabia. Ben de çıkıyorum oğlum ya. Esnaf. Hadi baslat kardeş baslat. Esnaf mısın? Oğlum dünya açmadım, bir şey yapmadım lan, bu ne? İyi ki Türk gel yazdım ha. Atarım adamı yemin ederim. Evet arkadaşlar. Galiba bombogus olmayacak. Kastı cidden. Bir daha kafa topu çekelim. Hop hop. Yanlış yaptım. Hadi devam edelim. Hadi. Kesin kötü. Oo, sen de gel.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ceza sahasına doğru maç golle başladı.
Başlat.
İyi vurdu. Çok fazla savunmada kalıyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. O kadar kolay değil dedi. Ve top ağlarda.
Ya gel sana.
Oyuncu donduruldu. Büyük kafa.
Oha! Hayır hayır.
Harika kurtardı.
Hadi bakayım.
Top ağlarda ve gol. Buzladı.
Ne oldu?
İyi vurursa gol olur. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Kendi kalesine attı. Çok zevkli. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Alttan gol amaçlıyor. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Ya.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
İnternet mi çekmedi bu?
Çivi gibi çaktı. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor.
İyi oldu.
Güzel şut. Ve gol!
Evet tamam, savunma yapacağım.
Artık kalan son 45 saniye. İşte gol! İşte gol! Golü üstten arıyor. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Bence izleyemeyeceksin.
O nasıl bir şut? Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
İnternet çekmiyor.
Ne diyor arkadaşlara bekletiyoruz burada. Kesin gol yedi o kadar fazla. İnterneti kapattı eşek. Oğlum ne güzel gol atıyordum adama ya.
Süper güç meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Bunu da kurtardı. Top direğe çarptı. Yok böyle bir gol.
Yok kardeş.
Yerden gol arıyor.
Allah. Oğlum o kadar yenilirken ikiye katladım ya.
Bu gole şapka çıkar. Ceza sahasına doğru. Top ağlarla buluştu.
Düşünün ya yensin misin?
İyi vurursa gol olur. Süper bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
Hoppa abi.
Gol, gol, filelerde. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Abi adam.
Maçta son anlar. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Oho.
Yerden gol peşinde.
Aha.
Düdükle birlikte maç bitiyor.
Evet arkadaşlar.
Galip
O ilk videom için kusura bakmayın. Bazen Among Us çekeceğim, bazen kafa topu. Buna karar verdim dün akşam. Ama lütfen rahatsız oluyorsanız Among Us ve sadece şey çekme. Adı neydi onun? Ama hadi ya, of ne Facebook'muş. Aa buradaymış. Oy. Buradan mı çıkacaksın? Of. Sinir oldum şuna ya. Kitabı. Burada çık diye bir şeye basıyoruz herhalde. 10 saat değil. Evet arkadaşlar tam bir
bugün günün golleri arka arka dizdi.
gerekirse çekerim. 8 stadyum falan böyle. Oley sıradan paket bayılırım. Çıkar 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 çıkar. Çak. Evet arkadaşlar son bir oyun yetişirse 90 saniye inşallah yetişir ya. Tam 15 dakikamız var, numara vermek istemiyorum.
Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Oha gözünü kapamış.
Kafa topu 2'de zorlanacak ilk gol geldi.
Çok kolaylı bir mücadele.
İlk tercihi süper güç oldu. Direkten döndü.
Uy.
Hakem uyarabilir. Örümcek ağlarını temizledi.
Yasin kardeş. Gol yemesin yeter ki.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Şansını üst taraf mükemmel bir gol.
Denedim. Arkadaşlar zaten Among Us'ta sever ismimde.
Oradan golü var.
Eski ismim.
Allah ne verdiyse savunuyor.
Ama Allah ne verdiyse.
Kafa vuruşu geldi. Bu gole şapka çıkar.
Gol.
Rakibini şaşırtarak yerde bu golü adeta bunlar nasıl goller sayın seyirciler.
Sinirlendi.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Allah. Hop.
Kafasıyla vurdu. Bu kez kafayla gol geldi.
10 saniye ya bitti.
Maçta şimdi son 45 saniye. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor.
Arkadaşlar 3 dakika yetişmiyor.
Vurdu ve gol.
42 saniye olmaz.
Alttan gol amaçlıyor.
Olamaz ya.
Kendi kalesine gol atacaktı. Süper bir gol.
Ben süperlik falan bizim adım.
Topu direğin dibine doğru.
Oh, hayır.
Gol, gol, gol.
Tuttum ama ulan o saç, ulan o saç var ya.
Üstten gol peşinde. Maçta son düzlüğe girildi.
İçinden geçtim senin.
İyi vurursa gol olur. Çivi gibi çaktı.
İyi dedin kardeş.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Ben çektim.
Bir kafa ve gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bu gole şapka çıkar. Güzel şut.
Yok Allah.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Uy.
Son 10 saniye.
İyi kurtardı. 10 saniye içinde bir gol mutlaka gelecek.
Allah'ım gol! Alta doğru vurdu. Artık son düdük bekleniyor. Kafayla şut çıkardı. Kafayla attı. Gol! Gol kafa. Hakem son düdüğü çaldı.
Olsun yine kazandı.
Çok gollü bir maçı geride bıraktık.
Olsun kazanan benim. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.